Merhabalar, ben Turhan Uysal. Kabızlık ülkemizde ve dünyada gizli bir pandemidir. Kabızlığın birçok nedeni olabilir. Ancak en yaygın ve önemli olanı ise vücudun ve bağırsakların susuz kalmasıdır. Dışkı sertleşir ve kurumaya başlar. Bundan dolayı da hareket edemeyecek duruma gelir. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle vücudu ve bağırsakları nemlendirmeli, yani bol su tüketmeliyiz. Ama ben çok su içiyorum, günde en az 2-3 litre su içiyorum, yine de sindirim sorunları ve kabızlık problemim var diyen birçok danışanım var. Onlara tek şunu soruyorum. Hangi suyu içiyorsunuz? Eğer ki ölü, canlı olmayan ve asidik bir su içiyorsanız maalesef bu şikayetleri yaşamaya devam edeceksiniz. Bunun için suyunuzu alkali, canlı ve 84 mineralli hale getirmeniz gerekiyor. Peki bu suyun farkı nedir? Normal ve ölü sular mide ve bağırsaklarda emilimi çok zordur. Suyun içerisindeki molekül yapıları birbirine yapışır ve bağırsaklardan, hücrelerden emilemeyecek, kanda hareket edemeyecek duruma gelir. İşte bu ölü sudur. Aynı zamanda pH'ı da 7 ve altında olduğundan dolayı da asidiktir. Bu da bağışıklık sisteminizi zayıflatır ve bütün hastalıklara da zemin hazırlar. Bunun için öncelikle suyumuzu canlandırma tablası üzerinde 5-10 dakika beklettiğimizde birbirine yapışmış olan su molekülleri birbirinden ayrılır ve canlı su haline gelir. Ve suyumuzu içerken içerisinde 84 mineral olan ve pH'ı da 9-10 aralığında olan pH damlasından 200 mililitrelik bardağa 3 damla damlatırız. Ve canlanmış olan suyumuzu bardağımıza dökeriz. Ve gün içerisinde yaklaşık olarak 10 bardak 200 mililitrelik su içtiğimizde her bardaktan yaklaşık olarak 400-450 miligram organik mineralli alkali canlı su içmiş olursunuz. Şifa olsun. Bu su kolaylıkla mide ve bağırsaklarınızdan emilir, sertleşmiş ve kurumuş olan tabakaya hızlıca nüfuz eder ve yumuşatır. İçerisindeki 84 mineral bağırsak kaslarını güçlendirir ve bağırsakların hareket etmesini sağlar. Kabızlığın hızlı bir şekilde en organik ve doğal bir yoluyla çözüme kavuşmasına yardımcı olur. Alkali olması sebebiyle de vücudunuzu alkali, midenin ortamını ise asidik hale getirir ve sindirim sorunlarına birebirdir. Şifa olsun.